Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Örgümüze başlarken 4'ün katları artı 1 ilmek olacak şekilde ilmek atıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Ben 25 ilmek attım. Küçük bir parça üzerinden size göstermek istiyorum hızlıca. Modelimizin yapımı çok kolay ama bir o kadar da şık ve zarif bir görüntüye sahip. Bunu yeleklerinizde, hırkalarınızda, berelerinizde kullanabileceğiniz birçok yer var aslında. Şimdi modelimizi kurmadan önce temelde bir lastik oturtacağız. Bu lastiğin üzerine tüm işlemi gerçekleştiriyor olacağız. İlk ilmeğimi ilk sıram olduğu için öreceğim. Hadi ters örelim. Yani öyle olsun, bir şey olmaz. Şöyle arkaya çıktı. İlk ilmeğimi düz alacağım. Bu önemli bir husus. İlk ilmeği mümkün olduğunca düz almaya çalışın. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz. Bu şekilde bir ters, bir düz örerek belirli bir süre lastiğimizi oluşturacağız. Ardından üzerine model kurulumunu yapıyor olacağız. Evet, hemen şöyle göstereyim. Bakın ben 1, 2, 3, 4, 5 sıra lastik ördüm. Örgümün ön yüzündeyim ve hemen ön yüzde modelimizin kurulumuna başlıyor olacağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle mümkün olduğunca yakın tutacağım. Burada 3 tane ilmeğimi ters öreceğim. 1, 2 ve 3. Şimdi bakın sıradaki ilmeğim düz. Bunu en başta hatırlarsanız ilk ilmeği düz örerek lastiğe başlayın demiştim. Kaç ilmek yaparsanız yapın öyle başladığınızda model kurulumunuz tam oturuyor. Tam 3 tane tersten sonra 4. ilmeğiniz düz gelmiş oluyor. Böylece bir sıra kaymak zorunda kalmıyorsunuz kenardan itibaren. Şimdi burada 3 tane tersimi ördüm. Düz ilmeğimi geliyorum bu şekilde değil. Şöyle göstereceğim. Bakın altındaki ilmekten, altında böyle göz göz boşluklar var bir önceki ilmeklerin. Alttaki ilmekten giriyorum. İpimi alıyorum ve bir tane düzümü örüyorum. İpimi öne alıyorum. 3 tane ters örüyorum.
3 tane tersimi ördüm. Bakın yine aynı şekilde aşağıdaki boşluktan alıyorum. Alt ilmekten alıyorum düzümü. 3 tane ters örüyorum. Aşağıdaki boşluktan alıyorum. 3 tane ters örüyorum. Aşağıdaki boşluğa geliyorum. Düz örüyorum. 3 tane ters ördüm. Bakın yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Ve burada da artık sıra sonuna gelmiş oluyoruz. 3 tane ters öreyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Böylece tamamlamış olduk bu sırayı. Şimdi hemen arka sıraya duruyoruz. Modelimiz zaten her iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Model kurulumumuzun ikinci sırasındayız. Şimdi ikinci sırada ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. En aşağıya bakıyorum. Düzle başlamışım lastiğe. Yani burada ters mi düz mü ona hiç aldırış etmeden son ilmeklerimin. Bakın en alttan lastiğin düz gelen ilmeğindeyim. O zaman düz örüyorum. Ters gelen ilmekteyim. Son ilmeğim düz görünse bile aşağısı ters geliyor. O zaman bunu ters örüyorum. Şimdi bir düz bir ters olarak lastiğimizi aynı şekilde nasıl lastikte bir ters bir düz örüyorduk, aynı işleme devam ediyoruz. Katım karıştı ipimi. Çok pardon. Düz ördüm. Ters örüyorum. Geldik modelimizin kurulumunda 3. sıraya. 3. sıra aslında birinci sıranın tekrarı olacak bu noktada. Şöyle hemen birlikte yapalım tekrar. Kenar ilmeğimi alıyorum örmeden. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum yine. 1, 2, 3. Bakın buradaki düz örgümün yine geliyorum alt ilmeğinden geçiyorum ve bu şekilde alıyorum. 1, 2, 3. Yine aşağıdan alıyorum.
Bir ters, iki ters, şöyle iki ters, 3 tane tersimi ördüm. Düzümü alt ilmekten alıp düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. Düzümü buradan alıyorum. 3 tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu sırayı da bitirmiş olduk. Şimdi hemen arka sıraya dönüyorum. Evet, model kurulumu yaptığımız andan itibaren bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Dördüncü sıradayız. Aynı ikinci sıranın tekrarı aslında yine daha önce söylediğim gibi. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada yine bakın alt lastiğe bakıyorum. En başta ilk ilmeği düz örün dememin sebebi şu en sona kadar ördüğünüzde bakın 1, 2, 3, 4. ilmeğiniz sondan 4. ilmeğiniz terse denk geliyor örgünün arka yüzünde. Öne çevirdiğinizde düze denk geliyor ve düze denk geldiğinde aynı düz lastiğin üzerinden model kurulumu devam ettiği için çok güzel bir akış sağlıyor. Yoksa ters ilmeğin üzerine de kurabilirsiniz elbette. Problem olmaz ama duruşu aynı güzellikte olur mu bilmiyorum. Hiç öyle yapmadım. Şimdi ilk ilmeğim düz. Hemen düz örüyorum. İkincisini ters öreceğim. Artık burada bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Düz, ters, düz, ters. Evet, şimdi modelimizin ön yüzünü çeviriyoruz örgümüzün. Bakın modelimiz kendini sıra ilerledikçe belli ediyor aslında. Ama şöyle göstereceğim. Aralarda şuradaki tersler bir sırada ters örüp sonra düz örmeniz ve lastiği devam ettirmenizden dolayı küçük küçük pirinçler oluşturmuş oluyor. Pirinç taneleri gibi, pirinç örgü gibi. Ve temelde bu sıralamayla devam ediyor. Şimdi bu sırada tekrar aynı şekilde 3 tane ilmeğinizi ters örüp düzü içinden alt ilmekten alarak devam ediyorsunuz. Ben daha önceden bir parça ördüm uzadığında göstermek için nasıl göründüğünü. Bakın böyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Çok güzel duruyor. Şimdi burada ben düzden devam ettiğim için bakın yukarıdaki düz örgüler alttan aldıklarım hep lastikten gelen düzün devamı gibi akıyor.
Ve bu çok güzel bir görüntü sağlıyor. Ama dediğim gibi eğer ilk başta düz başlamayı unuttum, ters oldu, düz oldu dediğinizde bu çok bir problem değil. En fazla bunlar buraya, bunlar buraya denk gelir. Bir ilmek kaymış olur. Yani tersin üzerinden akar. Lastiği görmediğiniz zaman görüntü yine bu olur. Eğer lastik görünecekse, hani örnek veriyorum kazak yaptığınızda iyice kıvrıldığı için lastik görünmeyebiliyor. Ama bir yelek yapıyorsanız tavsiyem bu yöndedir nacizane. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor bu görüntü. Çok zarif duruyor ve aynı zamanda da çok kolay. İşte doladım, alttan aldım, üstten aldım, çevirdim gibi dertleri yok. Sadece bir ters ve bir düz örerek bu modeli elde edebiliyorsunuz. Ve oldukça da hoşuma gidiyor açıkçası. Şöyle uzaktan bile baksanız, hani modeli çok uzaktan bile tutsam görüntüsü oldukça güzel duruyor. Dediğim gibi model kendini biraz örmeye başladıkça gösteren bir model. O yüzden bu parçayı örmek istedim önceden size gösterebilmek adına, ama yapılışı bu kadar. Yani bu iki sırada ne yaptıysak, hatta 4 sıra pardon, iki kere model kurduk. Bu 4 sırada ne yaptıysak onunla devam ediyoruz. Her sırada önde 3 ters örüp bir düzü alt ilmekten alıyoruz. Arkasını da göstereyim şöyle, arka görüntüsü de bu şekilde. Arka tarafında da tersi ters düzü düz örüyoruz. Bakın şöyle baktığınızda yan tutacağım örgüye. Dokulu bir görüntüsü var. Yani 3 boyutlu gibi kabarık kabarık duruyor. O yüzden de çok hoş ve aynı zamanda da esnek. Yani bere, kazak, hırka, yelek her şeyde çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça kalın.